Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir video ile daha birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeni sezon Brawl Talk'ta hangi karakterler, hangi değişik özellikler falan gelebilir abi onlara bakacağız. Aralarında harbiden böyle çok efsane özellikler falan var gençler. Yeni karakter, bedava kutular, mutular, artık ne istiyorsanız her şeyi var. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arasından siz en çok hangi özelliği ve hangi karakteri sevecekseniz onu da yorumlara yazmayı unutmayın abi. Bu arada videoyu like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brawl Talk, Community Market, yeni kutu, yeni sezon ve Brawl Oven diyor. Yeni skinler gelecek ve daha fazlası diyor. Bakalım abi neler gelecekmiş gençler. Ve gördüğünüz gibi yeni sezon Brawl Pass'i bu şekilde olursa mükemmel olur demişler. Harbiden böyle efsane e, şeyler var gençler, kostümler falan. Piper'a bakın oğlum, kafasına şeker falan mı almış? Ne almış manyak ya? Vallahi yeni sezon Brawl Pass o şekildeydi gençler. Şimdi de abi burada demişler ki özellik olarak mini map koyun demişler gençler. Sağ üstte görüyorsunuz değil mi? Hocam orada mini map'i koyduğunuz zaman nerede olduğunuzu, oyunda nerede olduğunuzu bilirsiniz. Burada da arkadaşlar bu zamana kadar toplamda kaç tane büyük kutu, kaç tane mega kutu, kaç tane de küçük kutu açtığınızı yazan bir tane yer koyun demişler. Gerçekten o da bayağı güzel. Burada ne yapıyorsunuz abi? iki yüz altına e, buradan takas yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani iki yüz altına gelip buradan kostüm de alabilirsiniz, pin de alabilirsiniz aga. Burada da yeni yeni kostümümüz Sinirli Barley kostümünü getirmişler gençler. otuz elmas vererekten buradan sinirli Keltoş Barley'i alabilirsiniz. <laughs> Oğlum Barley harbi kel olmuş lan. Burada da gençler şimdi ücretsiz bir tane e, profil resmi veriyor Supercell size. otuza isterseniz daha efsane böyle şekilli e, profil resmi koyabilirsiniz. Ya da Brawl Pass'e özel e, kos şey var. E, profil resmi var, onu da koyabilirsiniz. Burada da gençler Trio Showdown demiş. Yani bu ne demek hocam? Üçlü üçlü hesaplaşma haritası demek arkadaşlar. Yani normalde üçlü böyle şey elmas kapmaca falan giriyorsunuz ya hocam. E, hesaplaşmaya da öyle yapalım demişler. Yani üç kişi takım olsun demişler. Burada da yeni kromatik ranklar yazıyor hocam. Hocam ben burada kırk rankı zaten göremem ki anasını. Burada da arkadaşlar her ranka geldiğinizde size bedava mega kutu, eski Daryl kostümü, işte ee, şurada bir tane yeni Daryl kostümü falan var. Bunları verebiliriz demişler gençler. Bu da efsane olmuş. Burada da kendi profil resminizi tasarlayacak bir özellik gelmiş arkadaşlar. Yani burada istediğiniz şekli falan koyabilirsiniz profilinize. Bu da mükemmel olmuş. Hocam burada da takas sistemi. Mesela arkadaşlar dükkana giriyorsunuz. Siz de diyelim e, koltuk kostümü var. Siz diyorsunuz ki kardeşim ben koltuğun kostümüyle şu kostümü değiştirmek istiyorum diyorsunuz. Bir basıyorsunuz abi, kostümler değişiyor.
Burada da oynadığınız takım arkadaşlara böyle e, reportlama ve arkadaş ekleme seçeneği gelmiş. O da bayağı güzel olmuş gençler. Bakalım yeni kutu. Yeni kutunun içinden böyle. <laughs> Oğlum Leo tamam, Edgar tamam da Colt ne alaka lan? Colt'u da mı çıkaracaksınız? Kardeşim kafayı mı yediniz ya? Burada da Emiz var gençler. He, takım arkadaşının nerede olduğunu gösteren şöyle Shelly'nin oraya bakın arkadaşlar. Böyle bir tane ikon koysun demişler. Harbiden bu özellik de bayağı efsane. Hocam burada ne var? Arkadaşlar burada ne olduğunu tam olarak anlamamış olabilirim. Yani gerçekten burada ne olduğunu anlamadım abi. Harbiden anlamadım. Doğruya doğru aga. Burada ne olduğunu anlayanlar yazsın yoruma. Arkadaşlar burada da örümcek ağı koymuşlar yere. Mesela siz o kutuyu almaya gidiyorsunuz ya. Ağın üstünden geçersiniz, ağ sizi böyle yavaşlatıyor. Yani içinden yavaş yavaş gidebiliyorsunuz. O da güzelmiş abi. Burada ne var lan? Begin, ha, önceki sezon Brawl Pass'lerini fullleyebilirsiniz. Yani normalde önceki sezon geçince arkadaşlar önceki sezonun Brawl Pass'ini alamıyorsunuz ya. Şimdi alabilirsiniz demişler abi. Gerçekten güzel olmuş. Burada da e, iki tane şuraya bak mavi kutu koymuşlar. Böyle deneme şeyi var ya gençler, deneme haritasında. Oraya iki tane de blok koymuşlar, güzel. Lan oğlum bu ne lan, maske özelliği. <laughs> Arkadaşlar maske bastığınız zaman karakterler böyle maske giriyor. Yani koronadan kendini korumuş oluyor kardeşlerim. Vallahi güzel yapmışlar bunu da. Burada da abi her ranka özel size Supercell bedava bir şekilde skin verecek. Mesela atıyorum otuz beş ranksınız ya. Kromatik Shelly kostümü bedavadan gelecek baba. Yani onun kaçarı kuçarı yok. Burada da arkadaşlar ne demişler abi? Ee, takım arkadaşı ararken arkadaşlar hangi özellikleri istemeniz gerektiğini buraya giriyorsunuz. Oyunda size ona göre takım arkadaşları buluyor abi. O da güzel olmuş. Ee, Buy the Missing on iki coins. He, mesela arkadaşlar burada da olayımız şu abi. Diyelim siz karakteri yükselteceksiniz, yeterli altınız yok ama bir elmas vererekten ekstradan şey yapabiliyorsunuz. Yükseltebiliyorsunuz. O da güzel. Burada da Colt'un kostümünü işte bulun kostümünü, Spike'ın kostümünü profil resmi yapabilin diye koymuşlar. Oğlum harbiden lan kostümleri biz şey yapamıyoruz profil resmi. Yani yapsak efsane olurdu. Buraya da gençler böyle herkes takım arkadaşı oluyor ya abi. Bir, bir kişiye saldırıyor. Öyle olduğu zaman Supercell böyle bir tane alan açıyor abi. Orada adam ölümsüz oluyor. Yani harbiden güzel. Otomatik Privacy in Shadow. Oğlum bu neymiş lan, bunu anlamadım. Players yazıyor, Boxes yazıyor. Vallahi arkadaşlar bunu da anlamadım. Bak iki şeyi anlamadım bu videoda. T N T.
Oğlum bak mesela sen böyle yükleri aldın ya. T N T'nin yanından geçersen abi T N T bir anda böyle çat diye patlıyor gençler. Siz de ölüyorsunuz abi. T N T'de güzel olmuş. Ve en sevdiğimiz şeylerden bir tanesi seviye yolu. Kupa yolu var kardeşim. Seviye yolu da gelsin. yüz level olanlara da bedava eski kostümlerin hepsi verilecek. Gerçekten mükemmel. En güzel özelliklerden bir tanesi. Bir de arkadaşlar kutu açtığımızda biliyorsunuz artık elmas çıkmıyor abi. Fakat buradaki adam da demiş ki kutu açtıktan sonra bundan sonra elmas bedavadan çıksın aga. Yani eskiden öyle vardı gençler. Mesela siz harita tasarladınız diyelim. Haritanızı yayınladınız ve o haritayı kimler like atıp dislike attığını da burada gösteriyor gençler. Hani böyle troll map'ler oluyor ya abi, onlar oluyor. Harbiden güzel özellik abi. Yani ben gerçekten beğendim arkadaşlar. Burada da yeni ranklar var abi. Ranklar böyle değişik e, şekillere girmişler. Renk almış hocam. Burada ne diyor abi? Oo, Rico'nun menzilini mi uzatmışlar lan burada? Arkadaşlar galiba burada Rico'nun menzili uzamış. Bakınsana oğlum, bayağı bir uzun gibi geldi bana. Burada ne diyor abi? Ee, eksi üç bin H P. Oğlum niye eksi üç bin H P lan? Onu anlamadım ki abi. Allah Allah. Arkadaşlar burada eksi üç bin H P diyor da onu anlamadım aga. Ve arka planı değiştirme abi. Oyun ekranı var ya gençler. Biz oyun ekranını istediğimiz ekran yapalım kardeşim. Yani Supercell'cim Allah aşkına bize böyle şeyleri sun ya. Biz mesela kendi resmimizi bile koyabilelim oğlum arkaya. <laughs> Arkadaşlar bu görevi yapınca da yüz elli tane ulti kullandığınız zaman bedavadan yirmi beş elmas sizin oluyor abi. Gerçekten bu özellik de efsane mükemmel olmuş hocam. Hocam vallahi mük. Burada da arkadaşlar P U B G'de böyle hani düşmanı işaretliyorsunuz ya, işte düşman görüldü falan diye. Böyle işaretler koyma özelliği gelmiş abi. İşaret koyuyorsun. Mesela şuraya üstte e, işaret koymuşlar düşman orada diye. yüz elli elmasa şeytani bu kostümü. Kardeşim bu zaten yüz elli elmas değil mi oğlum? Kafayı mı yedin Sapırsel? Sapırsel bu nasıl bir şey Sapırsel? <laughs> yüz elli elması o. Ee, burada da he takım ararken gençler, burada takım ararken ee, şey deneme haritasında oynayabilirsiniz. Yani burada takım aramayı beklemeyeceksiniz lobide. Siz de gelip burada öylesine böyle adam gibi oynayacaksınız aga. Harbiden bu özelliği de bayağı efsane yapmışlar arkadaşlar. Baba bugünkü özelliklerin hepsini beğendi. Bir efsane videonun burada sonuna geldik abi. İkinci kanalımda Slenderman videolarını izledim. En korkunç videoları onu ekrana koyuyorum. Gidip izlemeyi unutmayın. Harbiden bayağı bir komikti. Böyle eğlenceliydi abi. Korkunç falan değildi. Neyse gidip onu izlersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.